Evet, tekrar merhabalar. Mikrodalgalarda e, bir kenardan kırınımı gösteririz. Biliyoruz ki bütün dalgaların özelliği nedir arkadaşlar? Bir tane kenara geldiğinde bunlar keskin bir şekilde olmaz ve e, bir belli bir kırınım, kırınıma uğrayarak, yani ekranı şöyle arkasına gidecek şekilde e, kırınır arkadaşlar. Bunu nerede görebiliriz? Mesela hiçbir zaman tam gölge e, oluşmaz bir insanın. Yarım gölgeler de oluşur. Tam gölge de nedir? Direkt şeydir ama ışığın kırınımı da olduğu için yarım gölgeler de oluşur arkadaşlar. Orada ya da böyle bir şöyle bakıp ışığa bakarsanız, gözlerini kısarsanız hafif böyle kenarlarda bir bulanıklık görürsünüz ve keskin bir şey yoktur arkadaşlar. Bu ışığın veya dalgaların kırınım özelliğinden dolayıdır. Şimdi burada da mikrodalgalarda şöyle bir tane e, yansıtıcımız var. Yani şöyle şey, engel gibi düşünebilirsiniz. Normalde bu, biz bu engelin tam arkasına geldiğimizde dedektörümüzün, yani buradaki e, alıcımızın bir şey okumaması lazım. Ama biz burada görüyoruz ki şimdi normalde ben herhangi bir yöne doğrultursam sıfır okuyacaktır. Ama tam arkasına gelirsem belli bir şey okuyor. Neden? Çünkü kenarlara gidersem şimdi artıyor. Bir azalma beklememiz lazım. Şöyle bakıyoruz. Şöyle. Bak azalıyor. Sonra tekrar artıyor. Geliyor, azalıyor. Şurada tam merkezde artıyor. Sonra tekrar azalacak. Artacak. Şöyle geleyim. Evet, sıfıra yakın oldu. Yine arttı. Sıfıra yakın oldu. Yine arttı. Orada bir sönümleme var. Şuraya geldim. Sıfıra yakın. Yine arttı. Şu tam arkada da şöyle maksimum dediğimiz yine merkezi aydınlık var. Peki ne oluyor burada? Şöyle bakıyoruz. Burada şimdi T X'imiz var. Yani e, mikrodalga üreticimiz, kaynağımız. Burada da R X var. Alıcımız var. Receiver dediğimiz. Şimdi burada dalgalar geliyor. Engelimiz bu. Engelden ne oluyor? Şurada merkeze gelince şurada bir yapıcı girişim. Dalgalar üst üste binerek e, birbirini yapıcı olarak güçlendiriyorlar. Yani tepeyle tepe üst üste geliyor. Maksimum oluyor. Aydınlık dediğimiz şurada. A diyelim. Daha sonra tam yakınında birinci karanlık dediğimiz burada e, yıkıcı girişim dediğimiz ne oluyor? İki dalga şu kenarlardan gelen dalgalar ne oluyor? Birbiriyle birbirini sönümlendiriyor. Çünkü aralarında faz farkı oluyor. Tepe ile e, çukur üst üste binince birbirini yok ediyor. Karanlık dediğimiz ve burada e, dal, e, ne oluyor? Akımı az ölçüyoruz. Tabi sıfır bazen sıfır ölçemiyor çünkü kenardan kaçaklar da oluyor. Orada direkt kırınıma uğramadan gelenleri ölçtüğümüz için oluyor. Burada da birinci aydınlık biraz daha e, merkezi aydınlıktan daha azalarak saçak şeklinde devam ediyor burada. Bunları görüyoruz arkadaşlar. Yine bir gösterelim en son. Şuradan bakalım. Merkezi aydınlık tam arkasında. Şimdi çok yaklaştırırsam artık kırınamazlar. Bak şu anda sıfıra yakın olur. Ama böyle belli bir mesafeden ölçersem şu anda şöyle baktık. Şöyle gideyim ben. Azaldı. Azaldı. Sonra yine arttı.
Şimdi arttı. Şu anda karanlık bölgedeyiz. Sıfıra geldi ve ölçtük. Yine çünkü belli bir şeylerin olsun kırıma uğramadığını ölçüyoruz. Ve böylelikle bu seferlik de bu kadar arkadaşlar.